Merhaba arkadaşlar. Bugün güveç yapmak istiyorum. Güvecimi sizinle paylaşmak istedim. Kendi usulümce güveç yapacağım. Evet arkadaşlar, ben etlerimi kuşbaşı doğradım. Çok küçük değil ama çok büyük de değil. Yani şöyle bir bakabilirsiniz. Doğradım. Evet. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Bilmiyorum, bazıları sebze koyuyor, bazıları koymuyor. Sadece patates ve etten yapıyorlar. Yani damak tadına bağlı bence. Herkes yemeğini istediği gibi yapabilir. Neden öyle yapıyorlar, neden böyle yapıyorlar diye eleştiremeyiz. Damak tadı. Evet arkadaşlar, soğanlarımı da doğradım. Şimdi ilk önce güvecime şöyle alt kısmına bir sıvı yağ gezdireceğim. Hatta şu şekilde güvecimin kenarlarının da sıvı yağ olması için şöyle döndüreceğim. Evet. Evet. Her tarafına tereyağı, ay tereyağı demişim. Tereyağını en üstüne koyacağız. Sıvı yağ koymuş oldum. Şöyle en altına soğanlarımı koyuyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle alt kat tamamen evet soğan oldu. Birazcık ayırıyorum üzeri için e, soğandan. Şimdi şu etimin yağları vardı. Bunlardan yine dibine koyacağım şu şekilde. Kendi yağından. Sonra bu doğradığım etlerimi koyacağım. Ben bunu döşüyorum. Yani böyle bazıları hepsini bir kabda topluyor. Böyle karıştırıyorlar bütün malzemeyle beraber. O şekilde koyuyorlar ama ben sırayla koymayı tercih ediyorum. Çünkü en altta etlerin olması daha mantıklı geliyor bana. Pişme açısından. Evet arkadaşlar, şu şekilde hepsini koydum. Çok kalabalık değiliz. Çocuklar da eti çok yer mi bilmiyorum. Ee, o yüzden bu kadar yeterli. Güvecim biraz fazla büyük. Bu arada soğan gözlerimi aşırı derecede yaktı. Evet arkadaşlar, o artan soğanları da şu şekilde yine etin üzerine koyuyorum.
Ee, bu aşamada e, bir tane de sarımsak koyacağım. Şöyle bunları buraya alalım. Evet, şöyle bir diş sarımsak doğrayacağım. Sarımsağı çok yakıştırıyorum ben güvece, et yemeklerine. Evet, sarımsağımı da koyduktan sonra arkadaşlar, ama ben buna bir diş sarımsak daha koyacağım. Ee, sonrasında. Şimdi e, şu şekilde yapayım da. Evet. Biberlerimi doğruyorum. Ben sebzeli yapacağım. Biber ve patlıcan da koyacağım. Sadece e, patatesli yapmayacağım. Evet. Çok aşırı ufak yani doğramaya çalışmıyorum. Çünkü güveçte bunlar uzun süre pişecekler. Evet, şöyle biberlerimi de koydum. Arkadaşlar bir sarımsak daha getirdim. Şimdi onu da doğrayacağım. Evet. Şimdi patlıcanımı şöyle dilimleyeceğim küp küp. Bugün çocukların hepsi evde. Ee, yine aşağıya gidebiliyorlardı hafta içi ama şimdi o da yok. Ee, biraz zor geçecek bu hafta sonu. Dışarıya da çıkamayacağız çünkü eşimin işi varmış. Bizi dedim köye falan götür dedim ama işi olduğu için götüremeyecek. Evet, şu şekilde bunları da koyuyorum. Kendimi tavuktaki kümes, yani kümesteki tavuk gibi hissetmeye başladım. Onların bile psikolojisi bozuluyormuş. Evet, şu şekilde. Şimdi patateslerime geldi sıra. Patateslerimi yıkadım. Soymuştum ben. Arkadaşlar şu şekilde. Bakın bunlar da çok aşırı küçük de değil, büyük de değil. Bu şekilde doğrayacağım. Bu ayarda.
Bugün o kadar çok rüzgar var ki bu oturduğumuz evden de değişik bir ıslık sesi geliyor. Yani bu banyo tarafından, havalandırmalardan. Hani dışarıda çok rüzgar yoksa bile ama bizim evin içinde fırtına var sanki şu anda. Şunu alayım buradan. Patateslerini de biraz fazla mı koydum? Neyse, çocuklar patatesi seviyor. Arkadaşlar bu şekilde hepsini döşedikten sonra şimdi e, üzerine domates koyacağım ve salçasını, tuzunu ve tereyağını koyacağım sırayla. Arkadaşlar şöyle bir bardak su koydum. E, buna şimdi şöyle yani bol böyle bir kaşık dolusu salça koyuyorum. Evet. Sonra bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyacağım. Ve bunu karıştıracağım. Çok su koymak istemiyorum çünkü et zaten sulanacak. E, yani çok böyle sulu sulu bir güveç olmasını istemiyorum. Ama böyle koyu olsun. Salçalı da olsun. Yani ben severim salçalı yemekleri. Evet. Ee, şimdi ben arkadaşlar bu sosuna çok azıcık da karabiber koyacağım. Şöyle çok az. Yine çok azıcık pul biber koyacağım. Lezzet katsın. Evet, şimdi sosum hazır. Şimdi ben şurada domateslerimi doğradım arkadaşlar. Şu şekilde domateslerimi koyuyorum.
Şimdi normalde ben e, sadece domates salçası koymuyorum. Biber salçası ağırlıklı koymam gerekiyor. Çünkü hani sadece bundan koyunca ekşi olabiliyor. O yüzden benim bir sosum vardı. Domates ve biber karışık. Bu sostan da dökeceğim. O yüzden domatesini de az doğradım. Evet arkadaşlar, bu sosumu da döktüm. Şimdi de karışımımı döküyorum. Arkadaşlar ben buna çok az bir su daha koyacağım. Evet, yeter bu kadar. Yani bir buçuk bardak kadar su koymuş oldum. Şimdi tereyağı koyacağım. Evet, şimdi de e, tereyağımı koyacağım. Da koyamıyorum. Heh, tamam. Evet, şu şekilde tereyağımı da koydum arkadaşlar ve bitmiştir. Şimdi ocağa şu şekilde de ağzını kapatacağım. Ocağa koyacağım. Ee, arkadaşlar ocağa koydum ama e, ne kadar pişeceğine bakacağız. Yani bir saat net pişecek de kaynadıktan sonra bir buçuk da olabilir, iki de olabilir. Yani kontrol edeceğiz. Arkadaşlar çocuklara börek sardırdım. E, fakat size bunu hani sarma bir videosunu atmadım. Çünkü o kadar sık börek sarıyoruz ki hani her seferinde atmak istemedim. Fakat şunu göstermek istedim size. Ee, çocuklar bunları şöyle sıkı sıkı sarmışlar. Bunlar arkadaşlar eğer şu şekilde böyle gevşek sararsak, ama bunu tabii yumuşak börek severler için söylüyorum. Ee, şu şekilde böyle bol bol sararsak e, börek kabarmaya, hani kabarması için ona bir pay vermemiş, vermiş oluruz. Şu şekilde bakın, böyle açık açık olacak. Çok sıkmayın böreklerinizi. Bakın şöyle aralıklarla. Evet.
Çok sıkarsanız içine böyle malzemesi üstten sürüldüğünde de tam gitmiyor. Ee, yani yumuşak olmuyor. Kabarmıyor. Evet, şuna bakın, kızım yapmış. Oğlanlara da sardırdım. Evet, güzel sarıyorlar aslında. Ama biraz fazla sıkı olmuş sanki. Şöyle daha yumuşak börekler olacaklar. Bakın şu da çok sıkı. Evet. Şöyle hepsini gevşettim. Şöyle uç kısmını da alta getiriyorum ki açılmasın. Arkadaşlar şimdi ben bunun üzerine şöyle sadece yumurta süreceğim. Fakat e, bu sefer üzerine tereyağı koyacağım. Evet arkadaşlar, tereyağım dondurucudaydı. E, o yüzden bıçakla böyle kazıdım. Evet, şu şekilde böyle ortalarına koyacağım. Bu da ona ayrı bir lezzet, ayrı bir tat katacak. Evet arkadaşlar, hepsinin üzerine koydum bu şekilde. Şimdi fırına vereceğim.